Evet, yanı başımızda Gazze. Zulüm altında çocuklar açlıktan ölürken sizler ise duyumsamazlıktan geliyorsunuz. Ne oldu size? İmanınız mı birden gitti? Gündeminiz olmuş moda, magazin ve futbol. Şu takımı, şu takım ne yaptı? Kaç tane gol attı? Bunlara zamanınızı ayıracak yerine keşke Gazze'deki Müslüman kardeşlerinize ayırsaydınız. Onlar sizden o dehşetli mahşer günü zulme sessiz kalanlardan şikayetçi olduklarında sizler nasıl hesap vereceksiniz? Bunun hesabını kitabını yaptınız mı? Onlar Gazze'nin izzetli halkı. Malcolm X'in bir ifadesinde şöyle geçiyordu: Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Evet, gördüğünüz gibi nice Müslümanlar ve gayrimüslimleri uyandıra, uyandırdılar. Ya hala gaflet uykusuna uyuyanlar, sizler ne zaman uyanacaksınız? Başınıza Allah'ın gazabı geldiğinde mi? Orada Ya Rabbi senin rızan için cihat eden İslam mücahitleri var. Onlar öyle şehadete düşkünler ki dillerinde ve kalplerinde La ilahe illallah var. Ya Rabbi sen onların ayaklarına ne taş ne de toz değdirme. Ya Rabbi nasıl ki Bedir günü o kadar zorlu meşakkatli bir savaş meydanıydı ki sen yardımını göndererek Müslümanlara zafer nasip ettin. Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere baktı. Onlar bin kişiler, bin kişiydiler. Ashab ise üç yüz on üç kişiydi. Hemen kıbleye yönelip ellerini kaldırdı. Rabbine sesli olarak şöyle yakarmaya başladı: Ey Allah'ım! Bana olan vaadini ihsan eyle. Allah'ım bana zafer nasip et. Ey Allah'ım! Eğer ehli İslam'ın bu topluluğunu helak edersen artık yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacak. Ellerini uzatmış vaziyette münacatına öyle devam etti ki ridası omuzundan düştü. Bunu gören Ebu Bekir radıyallahu anh yanına gelerek ridasını aldı, omuzuna koydu ve yanına yaklaşıp: Ey Allah'ın Resulü! Rabbine olan yakarışın yeter. Allah Teala sana olan vaadini mutlaka yerine getirecektir dedi. O sırada aziz ve celil olan Allah Teala şu ayeti kerimeyi inzal buyurdu. Enfal suresi dokuzuncu ayet. Hani siz Rabbinizden imdat istiyordunuz, o da muhakkak ki ben size meleklerden birbiri ardınca binlercesi ile imdat edeceğim diyerek duanızı kabul buyurmuştu.
Hak Teâlâ Hazretleri o gün müminlere melekleriyle yardım etti. İnsanlar dünyaya kul olmuş, zulme sessiz kalmış. Orada binlerce çocuk açlıktan ölüyor, insanlar bu gerçeğe karşı hâlâ susuyor. Kafirler zulümlerinde haddi aşacak kadar azmış bir halde. Biz bu kafirleri El-Kahhar olan Allah'a şikayet ediyoruz. Onlar için büyük bir azap vardır, o azap da yakındır.